Hiç hissettin mi? Elinden gelen her şeyi yaptığın halde sanki görünmez bir el seni tutuyor gibi. Ne kadar dua etsen de o kapı bir türlü açılmıyor. İşte o anlarda insan kısmetim kapalı herhalde der. Ama Mevlana diyor ki, kapalı sandığın her kapı aslında kalbinde açılmayı bekleyen bir duadır. Belki de sorun kapıda değil, bakışında. Allah bazen kapıyı kapatmaz, sadece seni yanlış kapıdan uzaklaştırır. Ve sen bunu reddediliş sanırsın. Halbuki her gecikme seni asıl anahtara yaklaştırır. Bir düşün, kapalı bir kapı, sessiz bir oda. Ama içeriden bir ışık sızıyor, fark ettin mi? İşte o ışık, senin niyetinin sesidir. Besmele'yi her söylediğinde o ışık biraz daha parlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sadece bir söz değil, görünmeyen kapıları açan ilahi bir titreşimdir. Mevlana der ki, dua ettiğinde cevap gelmiyorsa o sessizlik de bir cevaptır. Belki de senin duan çoktan kabul oldu. Sadece zamanı sana yetişmedi. Ve belki bu video tam da o zamanın kendisidir. Bugün 786'nın sırrını duyacaksın. Sadece sayının değil, niyetin, teslimiyetin ve kalbinin ne kadar güçlü olduğunu anlayacaksın. Ve eğer bu birkaç dakikayı kalbinle dinlersen, bir daha hiçbir Bismillah'ı aynı hisle söyleyemeyeceksin. Şimdi derin bir nefes al. Bırak kelimeler değil, anlamlar konuşsun. Çünkü bazen Allah seni cevabıyla değil, bekleyişle terbiye eder. Ve belki de bu video o bekleyişin sonundaki kapıdır. Mevlana der ki, bir şey sana aitse o seni bulmak için yola çıkar. Ama bazen biz yolun başında sabırsızlanırız. Bir dua eder, ardından hemen sonucu görmek isteriz. Oysa Allah dualarımızı hemen kabul etmez. Önce kalbimizi hazırlar çünkü her dilek bir ağırlık taşır. Sen o ağırlığı taşıyabilecek hale gelmeden o kapı açılsa bile altında ezilirdin. Belki de bu yüzden hala bekliyorsun. Çünkü duaların seni olgunlaştırıyor. Bir tohumun toprağın içinde karanlıkta kalması gibi. Senin de kalbin bazen sessizlikte büyür. Ve o sessizlik reddediliş değil, hazırlıktır.
Bunu anladığında artık bekleyiş bile bir huzur olur. Mevlana şöyle anlatır. İnsan dilediğini hemen almadığında üzülür ama bilmez ki geciken her şey daha güzeline yer açar. Yani bazen kısmet kapalı değildir. Sadece zaman henüz Allah'ın ol deyişiyle buluşmamıştır. Belki şu an yaşadığın şey o buluşmadan hemen önceki sessizliktir. Tıpkı bir fırtına öncesi rüzgarın hafifliği gibi. Her şey sakinleşir ama o sakinliğin içinde bir titreşim vardır. İşte o titreşim 786'nın anlamına yaklaşmanın işaretidir. Çünkü Bismillah sadece bir başlangıç değil, her harfiyle bir kapıyı açan ilahi bir mühürdür. Onu söylerken kalbinden çıkan niyet sözcüklerin gücünden çok daha etkilidir. Bir dua düşün. Ne kadar içten, ne kadar derinden ettiğini hatırla. Bazen öyle bir dua ederiz ki kelimeler değil kalp konuşur. Ve işte o an gökyüzü bile seni dinler. Ama sonra sessizlik gelir. Cevap yok. Hareketsizlik. Ve biz hemen sorarız. Neden olmuyor? Mevlana der ki, duan kabul olmadı sanma. Sadece şekil değiştirerek geldi. Bazen istediğin şey değil, ihtiyacın olan şey verilir. Çünkü Allah dilediğini değil, seni koruyanı gönderir. Sen bir kapı isedin ama o sana bir yol verdi. Sen bir kişi isedin ama o seni kendinle tanıştırdı. İlahi sır işte burada gizli. Kısmet sadece dışarıda değil, içimizde açılır. Bir kalp kendi içindeki perdeyi kaldırmadan dış dünyanın kapısını göremez. 786'nın sırrı tam da bu farkındalıkta yatar. Bismillah dediğinde evrenle değil kendinle bir anlaşma yaparsın. Her harf kalbindeki bir düğümü çözer. B harfi teslimiyetin kapısıdır. Sin sabrı temsil eder. Mim ise sırrın mühürlendiği yerdir. Bu yüzden Mevlana der ki, her Bismillah bir kapının anahtarıdır ama o kapı senin içinde. Sen şimdi düşün. Belki de yıllardır beklediğin cevap bir kelimede saklıydı. Ama o kelimeyi söylerken sadece dudakların değil, kalbin de kıpırdamalıydı. Çünkü Allah sesinle değil, samimiyetinle duyar.
Ve bazen seni en sessiz anında en gürültülü şekilde işitir. Bir insan düşün. Yıllarca çabalıyor, her şeyi deniyor ama bir türlü olmuyor. Sonra bir gün artık yoruluyor. Ve o an, işte tam o anda içinden bir ses yükseliyor. Bırak, artık mücadele etme. Sadece teslim ol. Mevlânâ der ki, teslimiyet çaresizliğin değil, güvenin adıdır. Allah'a gerçekten teslim olan kaybetmekten korkmaz. Çünkü bilir ki her kayıp bir dönüşün habercisidir. Bir şey senden alınmışsa yerine daha iyisi gelecektir. Ama önce senin elindekini bırakman gerekir. İşte o bırakış anı 786'nın sırrının başladığı yerdir. Çünkü Bismillah dediğinde sadece bir işe değil bir hale başlarsın. O halin içinde artık direnç yoktur. Sadece akış, sadece güven vardır. Bir düğümün çözülmesi de böyledir. Sen çekiştirdikçe sıkılaşır ama bıraktığında yavaşça çözülür. Belki de yıllardır çözülmeyen kısmetin senin fazla sıkı tuttuğun bir korkudan ibarettir. Mevlânâ şöyle söyler. Ne zaman ki bırakırsın, o zaman kapılar kendiliğinden açılır. Çünkü Allah zorlamayla değil, teslimiyetle çağrılır. Ve her Bismillah bu çağrının en saf halidir. Bir düşün, sultanım. Belki de senin mucizen bir çabanın değil, bir bırakışın ardında gizlidir. Ve işte o anda kapı açıldığında fark edersin ki, hiçbir şey gitmemiş, sadece sen değişmişsin. Mevlânâ der ki, her şey vaktini bekler, gül bile açmak için güneşi bekler. Ama biz o gülün sabrını unutmuşuz. Bir dua ettik mi hemen tomurcuğun patlamasını isteriz. Oysa Allah her şeyi bir denge içinde yaratmıştır. Erken açan çiçek solar, erken gelen rızık kayar. Sen sabretmeyi öğrendiğinde aslında ilahi dengeyle uyumlanırsın. Çünkü sabır beklemek değil, güvenmektir. İçinde bir huzurla beklersen her gecikme seni biraz daha olgunlaştırır. Ve o olgunluk kısmetin ağırlığını taşımak için bir kalkan olur. Bir gün dua edersin. Ama cevabı bir insanla değil, bir rüzgarla gelir. Bir ayetle, bir bakışla, bir sessizlikle. Allah bazen konuşmaz, hissettirir. O his geldiğinde artık anlarsın. Kısmet dediğin şey dışarıda bir kapı değil, içeride bir haldir.
Bismillah derken sadece dili değil, kalbi çalıştır. O an gökyüzüyle aranda görünmez bir çizgi kurulur. Ve o çizgi seni kaderinle buluşturur. Kısmetin açılması bir mühür gibi kalbine iner. Ama unutma sultanım, bazı kapılar hemen açılmaz. Çünkü senin içindeki korku hala o kapının önünde bekliyordur. O korkuyu aşmadan ışık içeri giremez. Ve Mevlânâ der ki, Allah senden korkularını almaz, seninle birlikte aşmanı ister. İşte bu yüzden sabır bir dua gibidir. Sessiz ama güçlü. Ve her sabredenin içinden bir nur yükselir. O nur 786'nın anlamıdır. Teslimiyetin ışığı. Bir gün Mevlânâ'ya bir derviş sormuş, "Efendim, dualarım neden kabul olmuyor?" Mevlânâ gülümsemiş ve şöyle demiş: "Sen duanı aceleyle söylüyorsun. Ama Allah duaları bir hazineye koyar. O hazine kalbin olgunlaştığında sana açılır." İşte bu 786'nın sırrıdır sultanım. Bismillah dediğinde bir mühür vurursun. Ama o mühür hemen değil, sen hazır olduğunda açılır. Çünkü dua sadece istemek değil, dönüşmektir. Sen değişmeden hayat değişmez. Kapılar dışarıda değil, içeridedir. Ve o kapıyı açacak anahtar senin kalbindedir. Kısmetinin kapalı olduğunu düşündüğün an, aslında içindeki huzurun kapandığı andır. Kalbini yeniden aç, çünkü Allah oradadır. Mevlânâ der ki, kalbini temizle, çünkü Allah orada misafir olur. İşte tüm mucizelerin başladığı yer burasıdır. Bazen insanlar 786'yı sadece bir sayı sanır ama bilmezler ki her Bismillah bir evreni titreten niyettir. O niyet seni kaderinle hizalar, rızkınla buluşturur ve seni en karanlık anında bile ışığa çevirir. Unutma, Allah seni unuttu sanma. O sadece seni olgunlaştırıyor. Çünkü olgunlaşmadan gelen nimet emanettir. Ama sabırla gelen nimet kalıcıdır.
Bu yüzden bazen hiçbir şey olmuyor gibi görünür. Ama aslında her şey tam vaktinde oluyordur. Ve belki de şu anda bu videoyu izlerken o kapının önündesin. Bir adım at, sadece bir Bismillah kadar yakınsın. Mevlana der ki, sen bir adım atarsan Allah 1000 adım gelir.